Hatay'ın Hassa ilçesinde Yılancı Mustafa olarak tanınan Mustafa Göktürk, Amanos Dağları'nın eteklerindeki kırsal mahallelerde evlere giren yılanları ucu çengelli bir demir ve plastik maşayla yakalayarak doğaya bırakıyor.
Herkes onu Yılancı Mustafa olarak tanıyor. Hatay'ın Hassa ilçesinde Yılancı adıyla nam salmış Mustafa Göktürk, Amanos Dağları'nın eteklerindeki kırsal mahallelerde evlere giren yılanları yakalayarak doğaya bırakıyor.
Vatandaşların ev, iş yeri ve ahırlarına giren yılanları on dört yıldır gönüllü yakalayan yirmi dokuz yaşındaki Göktürk, tehlikeli olarak görülen bu işin aslında zor olmadığını belirtiyor. Yılan yakalama işini on beş yaşındayken evlerine giren yılanları zarar vermeden ve öldürmeden tutarak doğaya salmasıyla başlayan, daha sonra komşularına bu konuda yardımcı olan Göktürk, kırsal mahallelerde kurtarıcı olarak görülüyor.
Yörede Yılancı Mustafa olarak tanınan Göktürk, yaptığı işle kurtarma ekipleri ve itfaiyenin de yükünü hafifletiyor.
İnsanların evlerine giren yılanları yakalayıp doğaya saldığım için Yılancı Mustafa olarak biliniyorum. Bu faaliyeti tamamen gönüllü ve ücretsiz bir şekilde Doğa Koruma Milli Parklar yetkililerinin bilgileri dahilinde yapıyorum.
İşini severek yaptığını kaydeden Yılancı Mustafa, özellikle kırsal mahallelerde evde yılan görülme vakasının çok olduğunu söyledi.
Yılancı Mustafa ayrıca hayvan bilgisiyle de tanınıyor. Vatandaşları yılanlara zarar vermemeleri konusunda uyarıyorum diyen Mustafa Göktürk, hangi yılan türlerinin de tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu biliyor.